Evet arkadaşlar, bugünkü Hira ile yaptığımız etkinliklere bir bakalım. Hiracığım, bu araba gibi olan şey nedir kızım?
Bu araba.
Ne işe yarıyor? Nasıl çalışıyor?
Ben çalışıyorum.
Göster bize bakalım. Çok heyecanlıyız. Acaba gidecek mi? Evet, bakalım bakalım. Oo! Gitti. Ne düşünüyorsun?
Bu yemek de getirebilir düşünüyorum.
Evet. Peki buradaki diğer etkinliğimiz ne?
O da kedi yaptım.
Nasıl yaptın? Tarif eder misin bize?
Şimdi böyle böyle yapıyorsun. Burayı yapıyorsun önce. Burayı da siyahla yapıyorsun. Burayı kahverengiyle. Burayı pembeyle yaptım. Burayı da yeşille yaptım.
Sence güzel oldu mu?
Oldu.
Evet, sen yaparsın, kötü mü olur?